Elinde mühür tutanlar, veil olsun size. Utanın. Siz İstanbul'da hiçbir derde derman olmayan, aksine İstanbul'un sırtına yük olan devasa binalar yükseltirken öte yanda hanelerimizde geçim derdi çocuklarımızın omuzlarına kadar indi. Utanın. Minik yüreklere geçim korkusu düşürenler, size söylüyorum. Utanın. Karı koca çalışsa da yetiremeyen İstanbullunun haline bakın ve utanın. Akşam pazarının bir ucundan diğerine çaresizce yürüyen İstanbullunun haline bakın, utanın. Makarnaya mahkum ettiğiniz ailelerin o makarnaya azıcık olsun tereyağı katamayışına bakın da utanın. Ahdimizdir. İstanbullunun gıda derdini ne yapıp edip biz çözeceğiz. Hem de bereketli yöntemlerle çözeceğiz. Şehrin tarımsal üretimini teşvik edeceğiz. İstanbul ve civarındaki çiftçiyi, besiciyi kollayacak ucuz ve sağlıklı gıdayı ailelerimize ulaştıracağız. İstanbul'da evlatlarımızın karnı doyacak, yüzü gülecek, ailelerimiz sağlıklı, mahallelerimiz mutlu olacak. Dosdoğru belediyecilik İstanbul'a bereket getirecek. Az kaldı.